O temel eğitimde valiliğin onayı bekliyor. Ben sadece
Sayın Müdürüm, değerli şube müdürü arkadaşlarım, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Yakup Bey e, izinde olduğundan dolayı vekaleti bende. Sayın eski İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, şimdiki yeni İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Erol Bey bugün itibariyle görevine başladı. Allah hayırlı uğurlu etsin. Memleketimiz için, öğrencilerimiz için, müdürümüz için, bizler için Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Allah mahcup etmesin, Allah utandırmasın. Erol Bey kıymetli bir müdürümüzdür. Daha önce de biz onunla çalıştık. Bu ilçede çok emeği oldu, çok zahmet çekti, çok emek verdi. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine aynı aynı azimle, aynı güç ve kararlılıkla devam edecektir. Ben tekrar aramıza hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Allah hepimiz için hayırlı uğurlu olanı nasip etsin.
Kıymetli müdürüm, değerli şube müdür arkadaşlarım, kıymetli misafirler, mesai arkadaşlarım, öncelikle bu ilgili ilginizden, sıcak karşılamanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz on beş ay önce yaklaşık Milli Eğitim Bakanlığımızın bir kararıyla araştırmacı olarak e, Ankara iline gitmiştim. Yargı kararı gereği tekrar Milli Eğitim Bakanlığımızca Erciş İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak atandık. Allah bizleri mahcup etmesin. İlçemizde yaklaşık beş yıl e, görev yapmıştık. İlçemizin eğitimine katkı sunmaya çalışmıştık. Gerek akademik başarılar, gerek sosyal ve kültürel etkinlikler, gerek farklı faaliyetler, iyi altyapının oluşturulması gibi faaliyetlerde güzel çalışmalar ekibimizle birlikte yapmıştık. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu süreçte bizlere destek veren bütün büyüklerimize ben teşekkür etmek istiyorum. Çalışma arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Erciş halkının gösterdiği desteğe ben hepinizin huzurunda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah mahcup etmesin, ilçemize, ülkemize, bize hayırlı uğurlu olsun. Hepinize katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz.
Sen.